Değerli arkadaşlar, uzman öğretmenlik sınavımıza yaklaşık yirmi gün kaldı. yüz soruluk genel bir deneme sınavıyla yine birlikteyiz. Ömer Uslu hocam hazırlamış sınavı, birlikte cevaplamaya başlayalım. Uzmanlık sınavına girmeden önce de zaten mesleğinde uzman olan Arzu öğretmen, sınıfındaki her öğrencinin düşünme ve öğrenme konusunda güçlü tarafları bulunduğunu, öğrencilerin bu güçlü taraflarını kullanırken daha kolay öğrendiklerini ve ürettiklerini söylemektedir. Ayrıca zeka çeşitlerinden yalnızca birine odaklanan bir öğretim tekniği veya programı bu zeka alanına sahip olmayan öğrenciler için fırsatların en aza indirildiğini de dile getirmektedir. Arzu öğretmen bu söylemleriyle aşağıdakilerden hangisine vurgu yapmaktadır? A. Farklılaştırılmış eğitim. B. Farklılaştırılmış sınıf. C. Farklılaştırılmış öğretim. D. Akademik öğretim. E. Farklı yönetim. Bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkında bulunan farklılaştırılmış öğretim olmalı. Karşı tarafta eğitim programlarının temel sorunları üzerine değinen ve bu konuyla ilgili bin dokuz yüz on sekiz yılında ilk kitabını yazan eğitim insanı kimdir? A. Bobbitt, C. Tyler, C. Ornstein, D. Hunkins, E. Tony Buzan. Doğru cevabımız A şıkkında bulunan Bobbitt. <clears throat> Güdülemede dört önemli kavrama işaret edilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu kavramlar arasında yer almaz? A. İhtiyaçlar, B. Değerler, C. Amaçlar veya niyetler, D. Duygular, E. Kaygı. Bu sorumuzdaki doğru cevap da E şıkkında bulunan kaygı şeklinde cevaplanmış. Gelişim kuramı üzerine araştırma yapan Emel öğretmen, öğrencilerin art arda zihinsel temsillerin parçalanması ve yeniden yapılandırması yoluyla nasıl öğrendiklerini ortaya çıkaran ilk kişidir. Ona göre çocuk dünya üzerinde hareket ederek ve dünyaya ilişkin yaptığı kavramsallaştırmaları birbirine bağlayarak öğrenir. Yukarıdaki bilgiye ulaştı düşüncelerine yer verilen gelişim kuramı bilim insanı kimdir? A. Gardner, B. Bob Gowin, C. Tony Buzan, D. Jean Piaget, E. Vygotsky. Doğru cevabımız Denizli. Jean Piaget'miş. <clears throat> Öğretmen tahtaya bir daire şekli çizer. Şeklin dış tarafına öğreniyorum ve iç tarafına biliyorum ifadeleri yazılır. Daha sonra öğrencilerden konu hakkında bilgilerini paylaşmaları istenir. Gelen cevaplar daire şeklinde ilgili yerlere not edilir. Buna göre yukarıda bahsedilen farklılaştırılmış öğretim yöntem tekniği aşağıdakilerden hangisidir? A. Simit tekniği, B. Sarmal oluşturma, C. Gerçekle yüzleşme, D. Konuşma halkası, E. İstasyon. Altıncı sorunun doğru cevabı A şıkkında bulunan simit tekniği olmalı.
Ahmet öğretmen üçüncü sınıf matematik dersinde doğal sayıları en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlama konusunu etkinliklerle anlatır. Öğrencilerine kimler konuyu anladı sorusunu yönelttiğinde Ece görseldeki işareti yaptı. Ece öğretmenine ne anlatmak istemiştir? A. Henüz öğretmenin başındayım, öğrenmenin. B. Biraz yardıma ihtiyacım var. C. Daha fazla pratik yapmaya ihtiyacım var. D. Yalnız başıma yapabilecek kadar biliyorum. E. Birine açıklayabilecek kadar iyi biliyorum. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı yalnız başıma yapabilecek kadar biliyorum olmalı. Aşağıdakilerden hangisi portfolyo sürecinin aşamaları içerisinde yer almaz diyor. A. Ürünlerin seçimi. B. Ekonomik maliyetin hesaplanması. C. Ürünlerin toplanması. D. Niçin bu parçanın seçildiği ve hangi kriterleri sağladığı açıklanır. E. Bir dahaki sefer ne yapacağına, neler, e, nelere odaklanacağına karar verir. Yedinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkı ekonomik maliyetin hesaplanması olmalı. <clears throat> Çok affedersiniz. Yukarıda özellikleri verilen yaklaşım hangisidir? Bir, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için anlayışı hakimdir. Öğretmen rehberdir, yönlendiricidir. Öğretmenlerin rolü iki altı kişiden oluşan heterojen grupların oluşmasını, gruplarda işbirliği ve verimin artırılmasını sağlamak ve ürünlerin değerlendirilmesindeki tüm aşamaları planlamaktır. Öğrencilerin ortak bir amaç doğrultusunda küçük gruplar halinde birbirinin öğrenmesine yardım ederek çalışmasına dayalı bir <clears throat> yaklaşımdır. Bu e, A. İşbirlikçi öğrenme yaklaşımı, B. Yaşam boyu öğrenme yaklaşımı, C. Harmanlanmış öğrenme yaklaşımı, D. Probleme dayalı öğrenme yaklaşımı, E. Yapılandırıcı öğrenme yaklaşımı. Bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkında bulunan işbirlikli öğrenme yaklaşımı. İstasyonlar, merkezler, ajandalar, karmaşık öğretim, yörünge çalışmaları ve giriş noktaları. Sınıfında farklılaştırılmış öğretimi uygulamak isteyen Muammer öğretmenin yararlanabileceği çok sayıda strateji bulunmaktadır. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi bu stratejiler arasındadır? A iki, B üç, C dört, D beş, E altı. on birinci sorumuzun doğru cevabı altı olmalı. Yani tüm hepsi farklılaştırılmış öğretim stratejileri arasındadır. <clears throat> Ömer öğretmen öğrencilerin aktif olmalarını, onların eğitim sürecine ne kadar fazla katılır ve süreçte ne kadar etkin olursa o kadar başarılı olacağını düşünmektedir. Böylece sınıf öğretiminde ezberciliği ortadan kaldırabileceğini düşünmekte, sınıf içi etkinliklerine bu şekilde yön vermektedir. Bunun sonucunda da öğrencilerin etkin hale dönüştürerek ve bu sayede kalıcı öğrenmeyi sağlamıştır. Ömer öğretmen öğretim ilkelerinden hangilerini sınıfta uygulamaktadır? A. Öğrenciye görelik ilkesi, B. Hayatilik ilkesi, C. Yaparak yaşayarak öğrenme, D. Aktüalite, güncellik ilkesi, E. Açıklık ilkesi. Bu ilkelerden C şıkkında bulunan yaparak yaşayarak öğrenme olmalı. E, gizli, saklanan ve informal program olarak da adlandırılır. Resmi programın dışında yazılı ve resmi olmayan farklı hedeflerin kazanılmasını sağlayan bir program türüdür. Bu program öğretmenin, okulun, toplumun norm ve değerlerini içermektedir. Yukarıdaki özellikleri verilen program türü hangisidir? Uygulamadaki program, örtük program, resmi program, desteklenen program, ekstra program. Ee, buradaki bahsedilen program örtük program olmalı. <clears throat> Farklılaştırılmış bir sınıfta öğretmenlerin çeşitli şekillerde ve zaman içinde öğrencilerine hem bireysel olarak hem de bir bütün olarak tutarlı bir şekilde iletmeleri beklenen belirli mesajlar vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu mesajlar içerisinde değildir? Davet mesajı, kalıcılık mesajı, yatırım mesajı, katılım mesajı, düşünme mesajı. Bu mesajların içinde olmayan katılım mesajı olacaktı. Yukarıda özellikleri verilen kavram hangi, e, aşağıdakilerden hangisidir? Eric Mazur'un Harvard Üniversitesi'ndeki uygulamalarının ürünlerindendir. Öğrenciyi merkeze alır. Onun ihtiyaçlarını göz önünde bulundurur. Bir eğitmenin rehberliğinin yanı sıra kendi yaş grubundan birbirlerinin çok daha iyi anlayan akranların desteğinde olan bir süreçtir. E, bu kavram aşağıdakilerden hangisidir? Akran öğretimi, okul dışı öğrenme, V diyagramı, sarmal oluşturma, grup alıştırmaları. Ee, arkadaşlar bu sorunun cevabı akran öğretimi olmalı. Bu bölümle ilgili <clears throat> son iki sorumuz. Eğitim programı kavramı Türkiye'deki araştırmacı ve düşünürler tarafından da çeşitli biçimlerde tanımlanmaktadır. Aşağıdaki kavramlardan hangisi eğitim programı yerine kullanılır? A. Mesaj, B. Kanal, C. Yetişek, D. Planlama, E. Uygulama. Doğru cevabımız C şıkkında bulunan yetişek olmalı. on beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Bloom taksonomisine göre üst düzey düşünme becerileri içinde yer almaz? A. Planlama, B. Kavrama, C. Uygulama, D. Değerlendirme, E. Hatırlama. Doğru cevabımız planlama olacaktı. E, modül iki ile ilgili sorularımız. on altıncı soru. Hayatı L G S, Y K S, K P S S ve T U S sınavlarına girmekle geçen Gökçe'nin girdiği bu sınavlarda hangi değerlendirme türü yapılmıştır? Mutlak değerlendirme, bağımlı değerlendirme, türetilmiş değerlendirme, bağıl değerlendirme, doğal değerlendirme. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkında bulunan bağıl değerlendirme olmalı. <clears throat> Bir ölçme aracının ölçmek istenilen özelliğinin başka özelliklerle karıştırılmadan doğru ve tam olarak ölçülebilmesi hangi niteliğiyle ilgilidir? A. Kullanışlılık, B. Dayanıklılık, C. Kararlılık, D. Güvenilirlik, E. Geçerlilik. Bu sorumuzun doğru cevabı da E bölümünde bulunan geçerlilik olmalı. on sekizinci sorumuz.
En az iki değişken arasında karşılıklı bir ilişki bulunup bulunmadığı, eğer ilişki varsa bu ilişkinin yönü ve miktarı hakkında bilgi veren istatistik bir tekniktir. R ile sembolize edilir. Tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Korelasyon, B. Geçerlilik, C. Güvenilirlik, D. Planlama, E. Uygulama. Bu süreçler içinde A. Korelasyon doğru cevap olmalı. on dokuzuncu sorumuz Abdullah öğretmen matematik dersi sınavında her öğrenciye on beş puan fazla vermektedir. Abdullah öğretmenin yaptığı hata türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Sabit hata, B. Sistematik hata, C. Tesadüfi hata, D. Kusursuz hata. Bu hatalar içinde sabit hata olmalı. Avantajları hazırlaması, uygulaması ve puanlaması kolay, diğer bir ifadeyle kullanışlıdır. Soru sayısı artırılabilir, sistematik hata karışma olasılığı pek yoktur. Dezavantajları şans başarısı olasılığı yüksektir. İyi yazılmazsa genellikle üst düzey bilişsel özellikleri ölçemez. Yukarıda avantajları ve dezavantajları verilen geleneksel ölçme yöntemi hangisidir? <clears throat> A. Doğru yanlış. B. Çoktan seçmeli. C. Eşleştirme. D. Yazılı yoklama. E. Cümle tamamlama. Burada e, bahsedilen eşleştirme olmalı. yirmi birinci sorumuz on beş yaş grubunu hedef grup olarak almaktadır. üç yılda bir yapılmaktadır. Öğrencilerin matematik, fen ve okuma becerileri alanlarında hangi yeterliliklere sahip olduğuna dair bilgi vermektedir. E, verilen bilgiler aşağıdakilerden hangisine aittir? <clears throat> TIMSS, PISA, I E A, O E C D ve P I R S. E, bu şıklardan B şıkkında bulunan PISA olmalı. Özellikle fen derslerinde meslek liselerinin somut performans ürünlerinin geliştirildiği ve benzeri alanlar için oldukça uygundur. Öğrenciler hakkında doğru ve hızlı bilgi elde edilmesini sağlar. Özellikleri verilen değerlendirme türü aşağıdakilerden hangisidir? Derecelendirme, dereceleme ölçekleri, gözlem formları, kontrol listeleri, rubrik, akran değerlendirme. Bunlar içindeki bizim doğru cevabımız, aradığımız şıkkımız B şıkkı gözlem formları olacaktı. <clears throat> Potansiyel sınırlarına rağmen özellikle dile dayalı becerilerin ölçülmesi için geleneksel yöntemler arasında tek türdür. Örneğin sözlü anlatım, diksiyon, yabancı dil dersinde konuşma, solfej ve şarkı söyleme ve benzeri. Yukarıda özellikleri verilen ölçme araç ve yöntemi hangisidir diye sorulmuş. Çoktan seçmeli maddeler, açık uçlu sorular, kısa cevaplı sorular, sözlü yoklama ve cümle tamamlama. Bunlar arasında D şıkkında bulunan sözlü yoklamalar Doğru ifade olacaktı. Matematik öğretmeni olan Esra Hanım dersin sonuna doğru öğrencilerine sözlü yoklama yapacağını söyledi. Esra öğretmen aşağıdakilerden hangisini yaparsa sözlü yoklama kurallarına uygun davranmış olmaz. A. Cevap anahtarı hazırlamalıdır. B. Basit olan sorudan başlamalıdır. C. Sözlü sınavı kayıt altına almıyorsa puanlamayı sonra yapmalıdır. D. Hazır bulunuşluğu artırmalıdır. E. Sözlü sınavının yapılacağı günü ve saati yazılı sınavlarda olduğu gibi ilan etmelidir. Doğru cevabımız C şıkkında bulunan sözlü sınav kayıt altına almıyorsa puanlamayı sonra yapmalıdır olmalı. yirmi üç. Dünya Ekonomik Forumu'na göre iki bin yirmi beş yılında çalışanların sahip olması gereken on temel beceri vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu beceriler içerisinde yer almaz diye sormuş. Analitik düşünme ve e, yaratıcılık, teknoloji kullanımı, etkin öğrenme ve öğrenme stratejileri, eleştirel düşünme ve analiz, geleneklere bağımlılık, bağlılık. E, doğru cevabımız E şıkkında bulunan geleneklere bağlılık olmalı. Ayhan temel yeterlilik testinde dört yüz seksen puan aldı. Hande yapılan test sonucunda birinci oldu. Yukarıda örnekte verildiği gibi öğrencinin belirli bir özelliğini gözleyerek o özelliği sayı, sembol ya da sınıf kategori adı verme işlemine ne ad verilir? A. Ölçme, B. Beceri, C. Planlama, D. Değerlendirme, E. Ölçüt. Bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkında bulunan ölçme olmalı. yirmi dördüncü sorumuz Türkiye TIMSS Uluslararası İzleme Araştırması'na ilk kez kaç yılında katılmıştır diye sorulmuş. bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin iki, iki bin yedi, iki bin on iki ve iki bin on yedi. Doğru cevabımız bin dokuz yüz doksan dokuz olmalı. Modül üç ile ilgili sorulara geçiyoruz. yirmi sekizinci sorudan başlayacak kırk ikiye kadar modül üç ile alakalı eğitim, özel eğitim ve rehberlik konuları. Okullarda yaşanacak ihmal ve istismar vakalarında şüphe durumunda tüm okul personelinin bildirim yükümlülüğü vardır. Böyle bir durumda aranacak yerlerin başında da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı gelmektedir. Bakanlığın ihbar hattı numarası aşağıdakilerden hangisidir? A yüz elli bir, B yüz elli yedi, C yüz seksen üç, D yüz seksen dört, E yüz seksen beş. Bu numaralar arasında yüz seksen üç doğru cevabımız. Öğretmenler önce çocuğu tanımakla işe başlayın diyerek eğitim anlayışındaki devrimi dile getiren, aynı zamanda Eğitim Üzerine adlı eserin yazarı, aydınlanma çağı düşünürü kimdir? A. Jean-Jacques Rousseau, B. Gestalt, C. Howard Gardner, D. Frank Persson, E. John Dewey. Bunlar içerisindeki doğru cevabımız A şıkkında bulunan Jean-Jacques Rousseau. <clears throat> Sınıf rehber öğretmeni olan Arzu öğretmen sınıfında risk altındaki öğrencileri belirlemiş ve verilerini hazırlamıştır. Arzu öğretmenin verileri bir örnekliğini rehberlik ve psikolojik danışma servisine ne zaman vermesi gerekir? A. Eylül ayı içerisinde, B. Ekim ayı içerisinde, C. Kasım ayı içerisinde, D. Aralık ayı içerisinde, E. Ocak ayı içerisinde. Vermesi gereken zaman dilimi Kasım ayı içerisinde olmalı. Aşağıdakilerden hangisi okul psikososyal destek ekipleri üyelerinden birisi değildir? Varsa rehber öğretmenler, psikolojik danışmanlar, okul aile birliği başkanı, rehberlik hizmetleri yürütme komisyonu üyesi her sınıf düzeyinden en az bir sınıf rehber öğretmeni, okul müdürü tarafından görevlendirilen bir müdür yardımcısı, okul müdürü. <clears throat> Burada okul aile birliği başkanı bu üyeler arasından değildir. Ülkemizde aşağıdaki kurumlardan hangisinde ilk defa rehberlik ve rehberlik teknikleri dersleri programa konmuş ve okutulmaya başlamıştır? A. Ege Eğitim Enstitüsü, B. İstanbul Eğitim Enstitüsü, C. Atatürk Eğitim Enstitüsü, D. Gazi Eğitim Enstitüsü, E. Ankara Demirlibahçe İlkokulu. Doğru cevabımız e, bu sorudaki D şıkkında bulunan Gazi Eğitim Enstitüsü. Ankara'da da ilk e, rehberlik dersinin olduğu, rehber öğretmenin görevli olduğu okul diye hatırlıyorum. <clears throat> Evet. otuz beşinci sorumuz Sternberg ve Zang tarafından ortaya konan beşgen kuramı özel yeteneğin ortaya çıkması için bazı ölçütlerden bahseder. Onlara göre birini özel yetenekli olarak tanımlamak için beş ölçüt karşılanmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu ölçütler arasında yer almaz? Mükemmellik, nadirlik, kanıt, sorgulayıcılık, üretkenlik. Burada bizim aradığımız doğru cevap sorgulayıcılık olacak. Öğrenci kişilik hizmetleri eğitim sürecinde öğretim ve yönetim hizmetlerinin dışında kalan ve öğrencinin kişilik gelişim ihtiyaçlarını karşılamaya dönük tüm yardım hizmetleridir. Aşağıdakilerden hangisi bu hizmetler dışında kalır? A. Sağlık hizmetleri, B. Sosyal yardım hizmetleri, C. Sosyal kültürel hizmetler, D. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri, E. Sosyal duygusal gelişim hizmetleri. Bunlar arasında E şıkkında bulunan sosyal duygusal gelişim hizmetleri e, aradığımız doğru cevap. <clears throat> Ülkemiz rehberliğinin gelişimi adına en hareketli dönemi hangi yıllarda gerçekleşmiştir? bin dokuz yüz kırk beş kırk sekiz, elli bir elli altı, altmış altı altmış dokuz, yetmiş beş seksen iki ve seksen beş doksan cevapları arasında bin dokuz yüz altmış altı ve altmış dokuz yılları arası doğru cevap olmalı.
Çok özür dilerim. E, bin dokuz yüz elli bir ve elli altı olmalı. Sınıf kuralları oluştururken dikkat edilmesi gereken bazı kriterler bulunmaktadır. iki E sınıf öğretmeni Nuray öğretmen sınıfında kuralları belirlerken aşağıdakilerden hangisini yaparsa bu kriterlere uymamış olur. A. Kurallar belirlenirken öğrencilerini sürece dahil etmelidir. B. Kuralları olabildiğince kısa ve anlaşılır bir şekilde ifade etmelidir. C. Sınıf kuralları sekiz maddeyi aşmamalıdır. D. Kurallar olumlu ifadelerle oluşturulmalıdır. Sınıfa giren öğrenciler katılırsa kurallar yeniden sınıfa yeni öğrenciler katılırsa kurallar yeniden gözden geçirilmelidir. Doğru cevabımız C şıkkında bulunan sekiz sınıf kuralları sekiz maddeyi aşmamış olmalı. Esra Hanım ve eşi Abdullah Bey çocuklarıyla ilişkilerinde onları bağımsız olmaya teşvik eder ama yine de eylemlerine sınırlar ve kontroller getirirler. Kural koyarlar ama kuralların mantığını açıklarlar ve eleştirileri dinlerler. Sevgilerini hissettirirler ve çocukla daima iletişim kurmaya dikkat ederler. Yukarıda bahsedilen ebeveyn tipi aşağıdakilerden hangisidir? Demokratik anne baba, ihmalkar anne baba, otoriter anne baba, izin verici anne baba, sistematik anne baba. E, buradaki aile tipimiz demokratik anne baba olmalı. B E P'in hazırlanması, uygulanması, izlenmesi ve değerlendirilmesinden okullardaki B E P geliştirme birimi sorumludur. Aşağıdakilerden hangisi B E P geliştirme birimi içerisinde yer almaz? A. Rehber öğretmen. B. Öğrencinin velisi. C. Öğrencinin dersini okutan alan öğretmenleri. D. İlçe Rehberlik Hizmetleri Yürütme Kurulu'ndan bir görevli. E. Öğrencinin sınıf öğretmeni. Bu sorular arasında doğru cevabımız D şıkkında bulunan İlçe Rehberlik Hizmetleri Yürütme Kurulu'ndan bir görevli olacaktı. kırk birinci sorumuz. B E P'in hazırlanma sürecinde program içeriğinde yer alması gereken bazı temel öğeler bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu öğeler içinde yer almaz? Öğrencinin sosyal statüsü, öğrencinin demografik özelliklerinin tanımı, öğrencinin eğitsel performans düzeyinin tanımı, uzun dönemli ya da yıllık hedefler, uygun değerlendirme yöntemleri ve ölçütleri. Bunlar arasından A şıkkında bulunan öğrencinin sosyal statüsü e, bu ölçekler arasında yer almaz. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinde uyulması gereken bazı temel ilkeler vardır. Okulumuzun rehber öğretmeni Demet Hanım, psikolojik danışmanların sınırlarını bilmekte, kendilerini aşan konularda başkalarından yardım talebinde bulunmaktadırlar. Demet Hanım alanıyla ilgili bu davranışıyla hangi temel ilkeye uygun davranmaktadır? Sürekli gelişim, profesyonel kimlik, etik kurallar, mesleki ve bilimsel sorumluluk, yetkinlik. Bunlar arasından E şıkkında bulunan yetkinlik doğru cevap olmalı.
Özel yetenekli konusunda Renzulli bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarafından ortaya konan ilk akla gelen temel kuramlardan birisidir. Bu kuram özel yeteneğin bazı bileşenlerinden olduğunu öne sürer. Bunlar ortalama üstü yetenek, yaratıcılık ve motivasyondur. Yukarıda özellikleri verilen özel yetenek kuramı hangisidir? Ayrımsal üstün zeka ve üstün yetenek kuramı, yetenek kuramı, beşgen kuramı, üçlü halka kuramı, bulanık kuram. Bu kuramlar arasından üçlü halka kuramı doğru cevap olmalı. yirmi iki yaşından önce ortaya çıkmaktadır. Bu öğrencilerin zeka düzeyi puanları yetmiş ve altındadır. Dikkatin yanı sıra bellekte de ilgili problemleri bulunmaktadır. Yukarıda özellikleri verilen özel eğitime gereksinim duyan öğrenciler hangileridir? A. Öğrenme güçlüğü olan öğrenciler. B. Dil ve konuşma bozukluğu olan öğrenciler. C. Zihinsel yetersizliği olan öğrenciler. Otizm, spektrum bozukluğu olan öğrenciler. İşitme yetersizliği olan öğrenciler. Buradaki cevabımız C şıkkında bulunan zihinsel yetersiz olan öğrenciler olmalı. Arkadaşlar bir, iki, üçüncü modülle ilgili soruları cevapladık. Ee, hemen ikincisini de göndereceğim. Cevaplayacağız inşallah. Ee, fazla uzun olmaması için burada bir mola veriyoruz. Birazdan görüşürüz.